Ya çok şeye el atılması gerekiyormuş.
Peki topyekün bir çalışma mı şu an yürütülecek orada?
Kademe kademe ilerliyor. Yani onu belediye başkanımız daha iyi bilir, ekibi daha iyi bilir. Biz sadece onun müjdesini aldık. Ben de onun müjdesini <laughs> buradan vermek istiyorum. Diğer konularda kendisi zaten söz sahibidir. Kendisi bu konularla ilgili daha bilgi sahibidir.
Detaylı bir şekilde aktaracaktır.
Detaylı bir şekilde.
Sizin peki vatandaşla iletişiminiz nasıl? Şimdi tabii daha küçük yerlerde birilerine ulaşmak, muhtara ulaşmak daha kolaydır. Siz gerçi bir taraftan da şöyledir, size hep sizi görünce dert anlatmak da ve çözüm bulmanızı istiyor tabii vatandaşlar. Sizin iletişiminiz kuvvetli mi? Sonuçta oralısınız siz, değil mi? Orada
Tabii ki <clears throat> tabii ki oralıyım. Şöyle biz mahalle statüsüne geçince vatandaş bunu biraz daha geç algıladı. Çünkü köy muhtarlığı döneminde bir aksaklık çok daha çabuk bir şekilde giderilebiliyordu. Mahalle statüsünde biz şimdi vatandaşla belediye arasında bir köprüyüz.
Köprüsünüz, evet.
Ne yapıyoruz? Biz aksaklıkları ilgili belediyenin ilgili müdürlüklerine söylüyoruz. WhatsApp üzerinden atıyoruz sıkıntı problemi. Ama Çeşme'nin de bir tek mahallesi yok ki. Çeşme'nin 25 mahallesi var. Şimdi vatandaş o eski alıştığı sistemi görmek istiyor. Anında veya bir gün sonra, ama bazen olmuyor. Mesela belediyenin asli görevleri işte temizlik görevlileridir, atıyorum park bahçe budamadır falan, ama sadece Ildır yok ki, 25 mahalle var.
Tabii. Bir de göz bebeği bir ilçeden bahsediyoruz tabii genel anlamda.
Ama tabii ki ama ona rağmen gayet sağlıklı, düzgün bir şekilde sistem yürüyor diyor. Ha, kalıcı olarak da bakın şunu da söyleyeyim ben size. Hizmetler çöp bugün araç arıza yapmıştır, geç kalınmıştır. Ağaç budama programa alınmıştır, atıyorum 10 gün gecikmiştir. Önemli olan bunlar tabii ki yapılıyor, yapılacaktı. Önemli olan o bölgeye kalıcı hizmetler bırakabilmek. Vatandaşın ayrına, faydasına kalıcı hizmetlerle anılabilmek. Mesela bir altyapı, bu kalıcı bir hizmet değil midir?
Çok.
Mesela bir liman kalıcı bir hizmet değil midir? Bunlar 100 yıl geçse de 200 yıl geçse de hep anılır.
Tabii unutulmayacak şeylerdir.
Ya şu andaki
Ve zorunludur da artık 2025 yılındayız yani.
zorun tabii ki. Yani sene 2025. Biz 2025 yılında hala yağmur yağdı, elektrik kesildi, tuvalet çukuru taştı. Bunlarla artık enerjimizi bunlara harcamamamız lazım.
Uğraşmamalıyız, evet.
Bizim enerjimizi sağlıklı, daha farklı, geliştirici konularla yürümemiz lazım. Enerjimizi onlara yaymamız lazım. Ama şimdi bazen insan enerjisini düşüren işler işte bunlar oluyor. Vatandaş da mesela elektrik kesiliyor, arıyor. Biz 186'yı arıyoruz.
Enerjimiz düşüyor. Ya biz kendimizi, bizim hiçbir suçumuz yok. Veyahut da bizden kaynaklı bir şey değil ama biz kendimizi her geçen dakika gelmiyorsa biz kendimizi sorumlu tutuyoruz. Vatandaş acaba bizim ilgilenmediğimizi mi düşünüyor?
Ha.
Çünkü olabilir diyebilir. Bak hala gelmedi, demek ki ilgilenmiyor. Oysa ki kaç sefer mesaj atıyoruz, kaç sefer arıyoruz, kaç sefer soruyoruz ne zaman gelecek, ne zaman bitecek bu. Çünkü bir de kış aylarında birçoğu elektrikli aletlerle ısınıyor. Yaşlısı var bunun, hastası var.
Tabii hastası var.
Yani biz enerjimizi artık bu tür kesintilerle bu yatırım yapılması lazım, güçlendirilmesi lazım, yenilenmesi lazım. Mesela geçtiğimiz yıl başımıza gelen bir şey anlatayım. Yazın aşırı rüzgar vardı. Telefon geldi, gittik bölgeye. Öyle bir tellerden kıvılcım çıkıyor ki ve direkt aşağı ateş topu gibi.
Hmm.
Tankerle belki 2 saat 3 saat orada nöbet tuttu. Aşağı iniyor, aşağıda kuru otlar var, direkt tutuşturmaya başlıyor.
Tabii çok büyük bir yangına da neden olabilir.
Tabi.
Allah korusun.
Yani bunların artık sağlıklı bir hale getirilmesi gerekiyor. Ve orman yangınlarının bir kısmı da zaten bu yüzden çıkıyor. Evet. Tellerin birbirine sürtmesinden dolayı aşağı atan alevlerden çıkıyor. Ateş toplarından çıkıyor.
Birçok yerde aslında yerin altına alındı ama işte yavaş yavaş bu çalışmanın demek ki hızlandırılması lazım.
İşte hızlandırılmalı bence.
Bir taraftan da vatandaşın da tabii bilinçli olması lazım. Bu son çıkan yangınlarda birçok bölgede ki çeşme yolunda da yine buna benzer görüntüler gelmişti. İşte vatandaşın da burada biraz dikkatli ve temkinli olmasında ve küçük bir kıvılcımla bile karşılaştığında eğer kendi sebep olmadıysa işte birçok şeyden gördük. Sigara sağlığa zararlı, onun hani altını çizelim ama camdan atılan bir sigaranın nasıl büyük bir felakete yol açtığını gördük. Orman yine keza mangal yakmak için girilen alanlarda nasıl büyük felaketlerle karşı karşıya kalındığını gördük. Biraz kendimize tabii dikkatli olacağız.
Aynen öyle. Şimdi sigara içiyorsun. Tamam içiyorsun kardeşim. Arabanda yarım şişe suyun olsun. İçtin sigarayı. Oraya at. Ama dikkatsizce, umursamazca camdan atıyor sigarasını veya şişeyi fırlatıyor çalının içine. O şişe ne oluyor? Mercek görevi görüyor. Bu da orman yangınlarına sebep oluyor.
Sebep oluyor. Hiç istemediğimiz bir şey yani.
Tabi veya dediğiniz gibi mangal, o keyfini yapayım derken birçok cana mal oluyor. Ya doğayı yok ediyor.
Onun geri dönüşü var mı? Bir ağacın yetişmesi kolay mı? Kolay kolay yerine gelmiyor maalesef yani.
Maalesef ya biz arazide işte bu üzücü durumlarla az karşılaşmadık. Yani olan canlar oluyor, doğayı oluyor, ağacı oluyor. Yazık.
Evet.